Burası Yukarı Mezopotamya'dır. Buğday burada toprağa düşmüş ve toprak ilk kez burada ses vermiştir insan sesine. Burası dile gelen taşların kent ve medeniyet olarak yaşadığı yerdir. İnsan ilk kez bu topraklarda başlamıştır bilim üretmeye. İlk üniversite bu toprakların çocuğudur. Burası bereketli hilaldir. Dinleri ve dilleri farklı olsa da aynı Tanrı'ya kardeşçe açılan elleri çoğaltır binlerce yıldır. Camiler, kiliseler ve havralar kucak kucağa yaşarlar bu topraklarda. İnsan burada öğrenmiştir İbrahim makamından dünyaya bakmayı. Hayat, toprağı avuçlayan nasırlı ellerin, makineye bakan gözlerin, akan suyun ve toprağın dert ortağı olması değil midir biraz da? Hayat, düşlerini alnının teriyle sulayanların elleri değil midir? Kalkınma ajansları, düşlerini alnının teriyle sulayanları ayağa kaldırmak için iki bin altı yılında faaliyete başladı. Bölgeler arası gelişmişlik farklarını dengelemek, yerel ve bölgesel kalkınmayı hızlandırmak ve sürdürülebilir bir gelişmeye rehberlik etmek üzere Türkiye'nin ekonomik kapasitesi ve ihtiyaçları dikkate alınarak yirmi altı yerel ajans kuruldu. Bu ajanslardan birisi de Diyarbakır Şanlıurfa'da hizmet vermek üzere kurulan Karacadağ Kalkınma Ajansı'dır. Binlerce yılın birikimini bağrında saklayan Diyarbakır ve Şanlıurfa, Bereketli Hilal'in iki büyük merkezidir. Son yıllarda yapılan yatırımlarla çehresi değişen bu kentler, üniversiteleri, modern iş merkezleri, ulaşım olanakları ve yenilenmiş altyapısıyla Orta Doğu'nun yükselen yıldızlarıdır.
İlk üniversitenin kurulduğu şehir, e, coğrafya bu coğrafya. İlk tarımın, e, buğdayın tarıma kazandırıldığı, ilk hayvanların evcilleştirildiği coğrafya bu coğrafya. İlk üniversitenin e, kurulduğu bu coğrafya. Dolayısıyla buraları tekrar insanlığın e, üretim gücü açısından, insanın refahı açısından ve bölgenin barışı açısından e, bir merkez e, yapacaktır. Ve Karacadağ Kalkınma Ajansı bunun kalbi e, haline gelmiştir.
Merkezi Diyarbakır'da olan Karacadağ Kalkınma Ajansı, üç ay içinde kuruluş ve kurumsallaşma çalışmalarını tamamlayarak beş Aralık iki bin dokuz tarihinde açılmıştır. Çalışmalarında yerel katılımı esas alan ajansın önemli organlarından biri olan Kalkınma Kurulu, Diyarbakır ve Şanlıurfa'nın eşit temsil edildiği yüz kişiden oluşmakta ve yılda en az iki kez toplanmaktadır. Kamu ve özel kesimle ilgili toplumun temsilcilerinden oluşan kurul, bölgenin gelişmesi için ortak akıl geliştirmeye çalışmaktadır.
Yerel dinamiklerle el ele veren Karacadağ Kalkınma Ajansı, uzman kadrosuyla bölgenin insanının yaratıcı aklını uyandırmak, bölgenin bahtına artacak kapasiteyi açığa çıkarmak için ulusal ve uluslararası imkanları seferber etmektedir.
Herkesi Karacadağ Kalkınma Ajansı'nın projelerine başvuruda bulunmaya ve bu çerçevede diğer açacağımız teşvik tedbirleri noktasındaki fırsatları da yakalamaları için Diyarbakır'ımıza, Şanlıurfa'mıza davet ediyoruz. Gelsinler, üretsinler, verimli kılsınlar ve dünyaya satsınlar.
Kuruluşunun hemen ardından yirmi bir ülkede yüz kırk iki yerel kalkınma ajansının üye olduğu Avrupa Bölgesel Kalkınma Ajansları Birliği'ne üye olmuştur. Bu adımla dünya deneyimlerini bölgeye taşıyan Karacadağ Kalkınma Ajansı, Diyarbakır ve Şanlıurfa'da yürütülen yatırım çalışmalarının izlenmesi, yönlendirilmesi ve koordinasyonu için ücretsiz danışmanlık hizmeti veren yatırım destek ofislerini açmıştır. Yatırım destek ofisleri, yerinde ve etkin rehberlik hizmetlerinin yanında girişimci ve yatırımcıların kamu kesimiyle ilgili izin, ruhsat işleri ve diğer idari işlemlerini takip ve koordine etmektedir. Bölgenin iş ve yatırım imkanlarını ulusal ve uluslararası alanda tanıtma amacıyla yazılı ve görsel materyaller hazırlanarak dikkatler bölgeye çekilmektedir. Diyarbakır ve Şanlıurfa'yı Orta Doğu'nun cazibe merkezi ve uluslararası alanda rekabet gücü yüksek öncüsü yapmayı hedefleyen yatırım destek ofisleri, yatırım için anahtar, yatırımcı için acil servis hizmeti vermektedir. Yatırım destek ofisleri, Diyarbakır ve Şanlıurfa'da iş yapmak isteyenlerin eli ayağıdır. Karacadağ Kalkınma Ajansı, daha resmi açılışı yapılmadan başladığı iki bin on yılı ön bölgesel gelişme planını yerel dinamikleri seferber ederek hazırladı. Ajans uzmanlarının sektörler üzerinde yaptıkları ayrıntılı çalışmaların sonuçları, kamu ve özel kesim temsilcileriyle, üniversiteler ve sivil toplum kuruluşlarıyla paylaşıldı. Bölgenin ekonomik ve sosyal kalkınması için stratejik amaçların ve önceliklerin tespit edildiği plan, yirmi beş Mart iki bin on tarihinde D P T tarafından onaylandı. Bu planla ajans, bölgede yıllardır süren suskunluğun üstüne yürüyecek güçleri harekete geçirmeye başladı. Dicle ve Fırat'ın kolları arasında dün olduğu gibi bugün de büyük medeniyetleri besleyecek toprakları yeni bir şevkle harmanlayan Karacadağ Kalkınma Ajansı, kamu kesimi, üniversiteler ve sanayicilerin katılımıyla Diyarbakır'da toplanan Kamu Sanayi Üniversite İşbirliği Sempozyumuna etkin olarak katılmıştır. Sahabeler Yatağı Diyarbakır'ın turizm potansiyelini ortaya çıkarmak için kurulan ve sekreteryası Karacadağ Kalkınma Ajansı tarafından yürütülen turizm platformu, geniş yankılar uyandıran bir turizm konferansı düzenlemiştir.
İnanç turizmine yeni bir soluk getiren Halil İbrahim buluşmalarının dördüncüsü, ajansımızın da desteğiyle Şanlıurfa'da düzenlenmiştir. Ayrıca ajansımız, Şanlıurfa'da yapılacak olan dokuzuncu Tarım Ekonomisi Kongresi'nin organizasyonunda yer almaktadır. iki bin on yılı Ön Bölgesel Gelişme Planı'nın saptadığı amaçlara ve önceliklere uygun proje teklif çağrısı dönemi, on yedi Nisan iki bin on günü Devlet Bakanımız Sayın Doktor Cevdet Yılmaz ve Tarım ve Köy İşleri Bakanımız Sayın Doktor Mehdi Eker'in de katılımıyla Dicle Üniversitesi Kongre Merkezi'nde açılmıştır.
Kalkınmayı yerel dinamiklerle birlikte yerelde her bölgenin kendi imkanları, kendi şartlarını dikkate alıp onun dinamikleri ve onun şartlarıyla birlikte o bölgeyi yerel olarak kalkındırma çabası içerisindeyiz. İşte bu ajans Karacadağ Kalkınma Ajansı.
yirmi altı tane ajans kurduk Türkiye genelinde. Bunun yedi tanesi şu anda teklif çağrısına çıkma aşamasına geldi. İşte onlardan bir tanesi de iki az önce söylendiği gibi kadim şehrimizi, bu bölge için iki cazibe odağını içeren Karacadağ Kalkınma Ajansı.
Diyarbakır ve Şanlıurfa'nın yerel dinamiklerini sürece katmak için kent merkezleri ve tüm ilçelerde bilgilendirme toplantıları yapılmıştır. on bölgede düzenlenen proje yazma seminerleriyle bölge insanına proje hazırlama teknikleri anlatılmıştır. Başvuru sahiplerine yardımcı olmak üzere Diyarbakır ve Şanlıurfa'da teknik yardım masalarında rehberlik hizmeti veren Karacadağ Kalkınma Ajansı, dört yüz yetmiş proje başvurusunu kabul ederek büyük bir ülke düşü görenlerle gelecek yürüyüşünü başlatmıştır. Uzun ve meşakkatli bir yola çıktığının farkında olan Karacadağ Kalkınma Ajansı, kuruluş ilkelerine de uygun olarak geniş bir seferberlikle gelecek döneme ilişkin çalışmalarını sürdürmektedir. Hedeflerini daha da büyüterek iki bin on bir iki bin on üç yıllarının planlamasına başlayan ajans, bölgenin bütün verilerini toplamak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarla iletişime geçmiş, toplanan veriler bölgedeki ilgili aktörlerle paylaşılmıştır. Bölgenin bütün dinamiklerinin katılımıyla oluşturulan Kalkınma Kurulu toplanarak ortak bir gelecek planı üzerine alternatif vizyonlar belirlenmiştir. Çalışmalar sonucu elde edilecek verileri geniş toplantılarda bölge aktörleriyle paylaşmayı ve çözüm önerileri üretmeyi hedefleyen Karacadağ Kalkınma Ajansı, katılımcı planlama anlayışına uygun olarak Diyarbakır ve Şanlıurfa'nın yarınlarını hazırlamaktadır. Hazırlıkların sonunda iki bin on bir iki bin on üç döneminin faaliyet ve mali destek programlarının çerçevesi oluşturulacaktır. Karacadağ Kalkınma Ajansı, Bereketli Hilal'i yeniden bir dünya merkezi yapmak için başladığı uzun yolculukta yol arkadaşlarını beklemektedir.
Karacadağ Kalkınma Ajansı olarak bölgemizi daha fazla üreten, daha fazla gelişen, sosyal göstergelerin Türkiye ortalamasının üzerinde olduğu, eğitim düzeyi yüksek, işsizliğin az olduğu, yoksulluğun az olduğu, Türkiye'nin Orta Doğu'ya açılan kapısı olan bir bölge olarak görmek istiyoruz.
Her insanın hakkı sosyal yaşam düzeyi yüksek, kültürel değerleri yüksek, ekonomik kalkınmayla birleşmiş, turizm değerlerinin her bir yelpazesinde söz sahibi olan bir noktada bunu da Kalkınma Ajansımız aracılığıyla ifade ettiğiniz gibi gerçekleştireceğiz. Bu konuda iddialıyız.
Karacadağ Kalkınma Ajansı tekrar küllenen e, bu ateşi küllerini üfleyerek koru meydana çıkaracak ve bu koru meydan ateşi haline getirecek ve bölgeye tekrar zenginliği e, getirecek ve bölgenin refahına, zenginliğine katkıda bulunacak. Yetmez, buradan Anadolu'ya ve Orta Doğu'ya e, da bu meydan ateşinin ışıkları yayılacaktır.
Burası Yukarı Mezopotamya'dır. İnsanlığın ana kucağı, bereketli hilal. Dünyaya İbrahim makamından bakıp, mutlu ve müreffeh bir ülke, büyük bir gelecek düşü görenlerin toprağı. Burada güneş, hoşgörü ufkundan aydınlatır bereketli toprakları. Artık bu topraklarda eliniz, gözünüz olacak bir yardımcınız var. Karacadağ Kalkınma Ajansı, bu düşü paylaşmak isteyenleri binlerce yıllık tarihe, bereketli topraklara, peygamberler ve sahabeler diyarına çağırmaktadır.